Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'dan Orhan abi gönderdi. Siemens marka bir şarj süpürgesi varmıştı. Görmüş olduğunuz gibi Siemens Extreme diye yazıyor burada. Ee, pili bitmiş. Biz pillerini değiştirdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şunlar parçaları. Yalnız e, tabii makinenin şurası kırılmış. Burayı vidalamışlar kendileri. Pilini değiştirdik. Şu an e, hemen bir tane çalıştıralım be. Evet, görmüş olduğunuz gibi makinemiz çalışıyor. Pillerini sıfırladık arkadaşlar. Aspilsan iki bin sekiz yüz miliamper pille. Hayırlı olsun diyoruz kendilerine. Şimdi e, kapağını kapatacağız. Vidalarını sıkacağız. Tekrardan inşallah yarın kendisine kargo yapacağız. Bu e, süpürgemiz bugün geldi arkadaşlar. Bugün geldi. E, biz de hemen yapalım dedik. Kendilerine gönderelim. Hem e, müşterimizin temizliği yarım kalmasın. Hem de biz e, bir an önce ya-, yaptığımız işi elden çıkaralım, teslim edelim düşüncesiyle bitirdik arkadaşlar. Evet, yine şöyle baktığımda bugün yine İstanbul'dan bir Arçelik K altmış bir yirmi beş e, galiba bir süpürgemiz daha var. O da e, yolda. Şu an kargoya verildi. O da geliyor arkadaşlar. Yine bir başka şehirden e, müşterimizle görüştük. Bir robot süpürge, bir de e, yine Beko veyahut da Arçelik süpürge, tam olarak hatırlamıyorum. Süpürgemiz daha vardı. Onu da herhalde kendisi yarın gönderecek. E, gönderdiği zaman onları da yapacağız. Evet, hayırlı olsun diyoruz Orhan abiye. Güle güle kullansın. Ben şarjını dolduruyorum. Şarjı dolu bir vaziyette müşterimize teslim edeceğiz. Evet, hayırlı olsun. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi makinemizi topladık arkadaşlar. Makinemiz bu şekilde. Şu an şarja taktık. Şarjdayken biliyorsunuz makine çalışmıyor arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi şu an şarj doluyor. Evet, makinemizi taktık. Komple de sildik, temizledik. İçini dışını da temizledik arkadaşlar. Ee, makinemiz buradan kırılmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi müşterimiz buralardan vidayla tutturmuş. Buradan, buradan, bu yandan, bir de arkadan e, bir vida atmış. Bu şekilde kullanımını sağlıyor. Evet. Şu an gerçekten yani şarj süpürgeleri çok pahalı arkadaşlar. Yani mantıken ben olsam belki ben de böyle yapardım. Çünkü o kadar para vermeye gerek yok. Evet, hayırlı olsun diyoruz. Bırakalım şarjlı olsun. Ee, yarın da kendisine kargo yapacağız. Evet, hayırlı olsun diyoruz arkadaşlar. Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz. Siemens marka arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hemen gösterelim. Siemens, e, ışıktan gözükebiliyor mu? Evet, ancak bu kadar gözüküyor arkadaşlar.
Sizlerin de varsa gönderebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bizleri YouTube kanalından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalına Kırşehir Pil Batarya yazdığınız zaman, Kırşehir Pil Batarya Yenileme yazdığınız zaman e, görürsünüz zaten. Bu müşterimiz de sağ olsun bize oradan ulaştı. Evet, teşekkür ediyoruz.